Merhaba arkadaşlar, ben uzmanöğretiyor.com'dan Ünsal Durmuş. Bu dersimizde DataChooser, Java'da DataChooser nasıl eklenir onu göstereceğim. Java'da birçok projem var, birçok dersler anlatacağım ama bu ilerleyen süreçlerde olacak. Yani muhtemelen bir seneyi bulacak benim eğitim setini tamamlamam. Çünkü sıfırdan ve sıfırdan başlayıp ileri seviyeye kadar, hatta daha ileri seviyeye kadar Java eğitimi vereceğim. Ancak böyle ufak ufak videolar atabilirim. Java'da DataChooser yani jar dosyasını nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim. Öncelikle Java'mızı açıyoruz. Daha sonra yeni bir Java application oluşturuyoruz. Buna ne diyelim? Tarih diyelim. Amacım biraz da Türkçe kaynakları arttırmak. Data yani Java'daki Türkçe kaynakları arttırmak amacım. Tarih date diyelim. Tarih date. Bir main class'ı da oluşturmasın. Çünkü biz direkt form oluşturacağız burada. Tarih diyor. Sağ tıkladım. Bakın içerisinde hiç bir class yok. Paketin içinde de bir class yok. Sağ tıkladım. New dedim. JFrame oluşturuyorum ve başlığımızda tarih olsun. Bunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane tarih seçelim. Şöyle hemen label'ımızı oluşturalım. Sağ tıklayalım. Edit text diyelim ve tarih seç diyelim. Bu şekilde sağ. Hemen solun hemen önüne bir tarih gelecek. Altına da seçilen tarih diyelim. Tamam mı? Seçilen tarihi de text field'a ekleyelim. Bunu da seçilen tarih diyelim. Ve bunu da burada seçilmiş olan tarihi text field'a ekleyelim. Tamam mı? Bu şekilde bunu da sağ tıklayıp silelim ve biz buna butona bastığımızda gerçekleştirelim. İşin zaten önemli kısmı da o. Çünkü butona bastığında Data Chooser'dan bilgileri almamız lazım. Hemen şuradan buton nerede? Burada. Ekle mi diyelim? Tarih ekle diyelim. Şöyle. Şöyle. Tarih ekle dedik. Enter'a bastık. Şöyle de seçelim. Şimdi buraya Data Chooser'ı nasıl ekleyeceğiz? Şu an mesela bizde Data Chooser yok. Buraya nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim. Önce bir tane Data Chooser indirmemiz lazım. Jcalendar. Şimdi şöyle Google'a şöyle yazalım. Jcalendar indir diyelim. Hatta Java. Java J Calendar download yazalım. Download. Jar dosyasını indireceğiz. Bakın, ilk çıkan şu siteye girebiliriz. Bunu ben daha önce indirmiştim. Güzeldi bu. Siz de bunu indirebilirsiniz. Bakın, burada download dosyası var. Zip dosyası. Evet. Bunu masa üstüne alayım hemen. İndi. Hemen masa üstüne alıyorum. Şöyle masa üstüne bir tane sağ tıklayalım. Java data der diyelim. İçine yapıştıralım ve bunu da sağ tıklayıp dizine çıkar diyelim. Arkadaşlar, biz bakın lib'in içinde, gerçi burada birçok doküman dosyası, işte birçok dosyalar var, lisans falan. Lib'e girelim. Bakın nasılmış bizim data calendar'ımız. Bu şekilde arkadaşlar. Yani ben şunu ekleyeceğim. Bu şekilde seçilmesini sağlayacağım. Siz buradan farklı versiyonlarını kontrol edebilirsiniz. Bakın, JDataChooser böyleymiş. Data Calendar böyleymiş gibi. Bu şekilde istediğiniz versiyonunu seçebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl ekleyeceğiz eklentimize? Mesela nereye ekleyelim arkadaşlar? Burada istediğiniz yere ekleyebilirsiniz. Data Chooser'ımızı eklemek için şimdi Tools'a girelim. Tools'ta palete gireceğiz ve komponente gireceğiz buradan ilk sırada. Çünkü bir jar dosyası ekleyeceğiz. Yani jar komponenti ekleyeceğiz. Bunun için diyoruz ki çıkan pencerede add from jar diyoruz. Buradan arkadaşlar masa üstünde, bakın masa üstünde Java Data Calendar diye bir dosya açmıştık. Ve burada lib'in içinde Jcalendar değil mi? Next, ilk baştakini seçtim. Next dedim. Daha sonra ben hangisini ekleyecektim buradan? Ne demiştim? Data Chooser'ı ekleyeceğim. Çünkü o benim için önemliydi. Tek ne derler? Text field'ın yanında bir ikon var ve ikona basınca tarih paleti geliyor. Yani tarih penceresi geliyor. Ben bunu eklemek istiyorum o yüzden. Seçtim. Next diyorum ve bana nereye, hangi başlığa eklemek, hangi palete ekleyeyim diyor. Ve ben de diyorum ki Beans paletine ekle. Finish diyorum. Evet, kapat diyorum. Bir problem oldu ama tekrar deneyelim.
Tekrar deneyelim. Belki Jcalendar ekledikten sonra da ekleyebilir. Bir deneyelim. Olmazsa öyle yapalım. Bunu ekledik. Next dedik. Bunu seçtik. Next dedik. Birincisi seçtik. Finish dedik. Yükleme yap dedik. Evet, yükledi. Birinci de yüklemedi. İkinci de yükledi. Sizde de olabilirse arkadaşlar bu tür durum bir daha yapın. Daha sonra arkadaşlar bakın bunu alıyorum buraya. Gördüğünüz gibi bakın data chooser'ımız eklenmiş. Gördünüz mü? Nasıl çalıştığını anlayabilmek için bir play yapalım. Evet, bakın data chooser'ımız burada. Evet, buradan bakın bu şekilde data chooser'ımızı Java dosyamıza, Java formumuza ekledik. Diyelim Mayıs'ın diyelim kaçını seçelim? Bugün ayın 31'i. 31'ini seçelim. Seçtik. Bakın bu şekilde. Şimdi bunu ikinci forma nasıl ekleyeceğiz? Şuraya da seçilen tarih yazalım. Evet, hemen hızlı bir şekilde buraya seçilen tarih diyelim. Enter'a basalım. Bunu ekledik. Bunu da biraz sağa kaydıralım. Düzgün olsun. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu format olarak ayarlamamız lazım. Yani gün, ay, yıl nasıl ekleyeceğiz buraya? Ben dilerseniz veri tabanı formatında mesela MySQL data formatına çevireyim arkadaşlar. Siz istediğiniz tarihi çevirebilirsiniz. Sağ tıklıyorum. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Event deyip Action deyip Action Performed'ı seçebilirsiniz. Ya da çift tıklayıp yine Action Performed'ı gelebilirsiniz. Şurada buton 1 yazıyor. Ben buraya tarih ekle yazayım ki daha hoş görünsün. Sağ tıkla, pardon, sağ tıkla Change Variable Name. Buraya diyorum ki tarih ekle. Evet, bunu çift tıkladım. Bakın burada tarih ekle butonu şeklinde gelir. Daha hoş olur. Ha, şimdi gelelim. Bir de şuna isim verelim. Buna da J şöyle yapalım. Date Chooser diyelim. Date Chooser diyelim. Tamam mı? Bunun adı da Date Chooser. Bu text field'ın adı ne? Bu da text field tarih diyelim. Text field alttan tire tarih diyelim. Evet, şimdi sağ tıkladım. Evet arkadaşlar. Şimdi diyorum ki format şeklini nasıl dönüştüreceğim? Şöyle simple date. Bakın şöyle kontrol ve boşluk tuşuna basınca bütün seçenekler geliyor. İsterseniz şöyle bir daha göstereyim. Simple mesela date diyorum. Kontrol ve boşluk tuşuna basınca zaten otomatik kendisi tamamlıyor arkadaşlar. Bakın şu. Elinizle de yazabilirsiniz. Benim gibi de yapabilirsiniz. Yani kontrol ve boşluk tuşuna ikisini aynı anda bastığınızda yazıyı tamamlıyor arkadaşlar. Buna değişken olarak diyelim ki tarih Tarih formatı diyelim. Tamam mı? Eşittir. Evet, eşittir. Diyelim ki new, yani yeni. Bakın bu tarih formatı değişkeninin tipi simple date format. Tamam mı? Şimdi buna yeni bir içerik oluşturuyorum. Bu ne demek? New simple, yine arkadaşlar oluşturalım. Diyorum ki içindeki formatı mesela MySQL'de nasıl oluyor? Önce yıl oluyor. Tamam mı? 1, 2, 3, 4. Dörtlü şekilde. Mesela 2020 en başta. Tire, iki tane M, yani ay. Bu da ayımız oluyor. Bir tane daha tire ve günümüz oluyor. Tamam mı? Yani MySQL şekline aldım ben bunu. Daha sonra arkadaşlar diyorum ki ben bu tarihi string formatında bir string ne derler? String değişkene atama yapayım. Tamam mı? String tarih diyeyim, eşittir. String tarih. Neydi benim değişkenimin adı? Tarih formatı. Değil mi? Bakın buradaki değişkenim tarih formatı. Bunun üzerinden çekeceğim. Daha sonra bakın format diyorum. Daha sonra format diyorum. Tamam mı? Peki bu format nereden gelecek? Hangi dosyadan gelecek? Hangi komponentten gelecek? Ne demiştim adına? Date chooser, değil mi? Böyle demiştim. Evet, get date diyorum arkadaşlar. Buradan gelecek. Mesela diyelim bir değişken bir komponentten mesela bir değişken alınca nasıl toString diyoruz da string değeri alıyoruz. Burada da diyoruz ki data chooser'dan date tipinde bir tarih alacağım diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde. Daha sonra bakın bunu aldığımız tarihi buradaki ne yapacağız? Text field'e ekleyeceğiz. Tamam mı? Buradaki text field'e ekleyeceğiz. Bunun adı neydi? Text field alttan tire tarih. Evet, şimdi bakın text field alttan tire tarih nokta set text, değil mi? Bu şekilde set text, bunun içine bakın string değeri aldık. Hadi bir çalıştıralım. Bunu bir çalıştıralım. Bakın ne diyoruz? Tarih seç. Seçelim tarihimizi. Bugünün gününü seçelim. Yani Mayıs'ın 2020 Mayıs'ın 31'i diye bakın bu şekilde ekledi. Ama biz formatı MySQL'in formatı şekline çevirdik. Bakın tarih ekle dediğimde bakın MySQL'in formatına çevirmiş olduk. Bu formatı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bakın buna iki tane yıl yazayım. Bakayım ne olacak. Merak ettim ben de.
Evet, yine bugünün tarihini seçiyorum. Ekle diyorum. Bakın 20. Yani 2020'nin 20'sini aldım. Ve arkadaşlar gün, ay, yıl da yapabilirsiniz. Bakın gün, ya bu tamamen size bağlı. Ay ve yıl da yapabilirsiniz. Bakın seçiyorum bugünün tarihini. Bakın gördünüz mü? Tarihi değiştirdi. Önemli olan burada bakın datechooser komponentinden data formatında bir değer almak ve bunu da şu formata çevirip string değişkene atmak. Önemli olan bu. Bu dersin sonuna geldik arkadaşlar ama büyük bir Java eğitim seti çekeceğim ve bu eğitim seti belki bir seneyi bulacak ama baştan sona, en başından en sonuna profesyonel bir eğitim seti olacak ve içerisinde MySQL'i de detaylı bir şekilde, veri tabanında detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.